Çadırı ve konteyneri konuştuğumuz yerde hemen kalıcı konutların inşası yerine geçici prefabrik konutların üretilmesi önemli bir zarurettir. Hatay'ımızın insanı, Maraş'ımızın insanı, Yaman'ımızın insanı sabreder. Yeter ki daha doğru konutlar üretilsin. Burada tek koşul vardır. Partiler üstü bir tutumla afet sürecinde alınacak kararların seçim vesaire gibi takvimlere endeksli bir takım vaatlere dönüşmemesi ve bu hususta söylenecek sözlerin insanların oyuyla eşleştirilmeden üç yıl, beş yıl, on yıl sonra gurur duyacağımız temelleri attığımız şehirleri var etmenin muhalefetiyle, iktidarıyla kahramanları olmak durumundayız. Hatay'ın özgünlüğü aynı şekilde tarihi ve kültürel varlıklarıyla da özenli bir biçimde çalışılmalı, tek tek irdelenmeli. Yerellik kavramı asla ihmal edilmemelidir. Yerellik kavramından kastım bu şehrin insanları, bu şehrin teknik insanları, bu şehrin hukukçuları, mesleki grupları, üreteni, çivi çakanı, keser kullananı her birisinin katkı sunduğu bir mekanizmayla bu kentler yapılan yanlışlardan dönülen vizyoner bir geleceğin tasarlandığı bir imalat biçimine evrilmesi şarttır. Bunu başarırsak gerçekten işte o kırılma anını, bu yaşanan acıları başka bir boyuta evirebiliriz. Bunu yapmak zorundayız. Her birimiz erdemli yönetici kavramını ortaya koymalıyız. Kamu yöneticileri olarak talepleri dinlemeli, notları almalıyız. Not almak yönetici için önemli bir iştir. Gereğini yapmak, çözüm üretmek, çare üretmek için not alırız. Bunu unutmamalıyız. Yöneticiler gerçekleri dile getirenleri, kendilerini eleştirenleri fişlemek, tehdit etmek, cezalandırmak için not almaya başlamışsa artık yöneticilerle vatandaşların yolları ayrılmış demektir. Aynı hedefe doğru yürümüyor demektir. Biz her koşulda vatandaşımızla aynı yolda, aynı hedefe doğru yürüyen yöneticiler olmak zorundayız. Bizler kamu yöneticisiyiz. Onun için tehdit savurmadan insanları dinleyen, onların ihtiyaçlarını belirleyen ve ona dönük hizmeti önemli bir şekilde hizmet yarışına dönüştüren kişiler olmalıyız. Aklımız, vicdanımız ve gereğini yapmamız bizim yolculuğumuzun önemli prensipleridir. Unutulmasın, hiçbir kamu yöneticisi kimseye ihsan dağıtmıyor, kimseye iyilik yapmıyoruz. Sadece ve sadece görevimizi yapıyoruz. Görevimizin gereğini yapıyoruz. Onun için biz vatandaşları değil, Vatandaşların taleplerini, isteklerini, önerilerini not almaya devam eden yöneticiler olmalıyız. Zor zamanlardayız, büyük acılar içerisindeyiz. Çok daha sağlam birliktelikler oluşturmak zorundayız. Tarihte bunu başaran milletler ve devletler olmuştur. İşte biz de bunu başarabilmek zorundayız. Bu devletin ve bütün kurum kuruluşların sahibi millettir. Milletler böyle zamanlarda millet olur. Devlet dediğiniz ortak değer böyle zamanlarda belli olur. İster seçilsin, ister atansın, görev yapan herkes bu bilinçle görev yapmalıdır. Bugün yaşadıklarımız da bu topraklarda milletle devlet arasında çok güçlü bir bütünleşmeye yol açacağına, bazı engelleri ortadan kaldıracağına ve bazı kötülükleri de yok edeceğine inanıyorum. Ben Cumhuriyeti yöneticilerin vatandaş karşısında hadlerini bildiği rejim olarak görürüm. Onun için Cumhuriyete çok bağlı bir bireyim. Bu anlayışın ülkemizin bütünüyle hakim olacağına, yaralarımızın hızla sarılacağına, sabırla güçlü ve güzel ülkemizi hep birlikte ayağa kaldıracağımıza inanıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul halkı adına burada yoğun bir çaba gayreti ortaya koymaktayız. Önümüzde göç sorunları var, bunları ayrı konuşacağız. Önümüzde eğitimle ilgili sorunlar var, bunları ayrı konuşacağız. Üniversiteli gençlerimizin okullarından koparılması var. Buna şiddetle karşı çıkıyoruz. Mutlaka bu yanlıştan dönülmesini arzu ediyoruz ve ısrar ediyoruz. Bütün bu gündemler devam edecek. Ayrıca İstanbul'u konuşacağız. Hafta sonu yoğun bir çalışma. Önümüzdeki hafta tam mesaiyle İstanbullularla paylaşacağımız acil eylem planları ve seferberlik açıklamalarımız olacak. Dediğim gibi bu süreçler devletimizin kurumlarının organizasyonunda başta AFAD ve diğer bakanlıklar ve onların koordinasyonunda yürümektedir. Bizler onlara dönük görevimizi yerine getirme, hizmetimizi yerine getirme kavramıyla hareket edeceğiz. Ama milletimizin duyması gereken eksiklikler, hatalar varsa da onları dile getirmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bu kırılma anını memleketimizin bu güzel coğrafyası için çok özenli bir yeni başlangıca dönüşmesini umut ediyor ve bu konuda da dediğim gibi Hatay'da görevliyiz. Güzel Hatay'ımızın kıymetli belediye başkanı Sayın Lütfü Savaş ve buradaki değerli milletvekillerimiz ve diğer il başkanımız ve bütün katılımcılar, belediye başkanlarımızla birlikte çok özenli çalışmayı sürdüreceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Allah yardımcımız olsun. Yanlışları yapmaya ısrar eden değil, doğruları üst üste koyan İşbirliğini ve dayanışmayı hep birlikte geliştiren kurum ve kuruluşlar olmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla e, selamlıyor ve sözü e, ve bugünün kapanışını e, çok kıymetli Lütfü Savaş'a e, devrediyorum. Buyurunuz başkanım.
Deprem üssü her ne kadar Kahramanmaraş'taysa en fazla etkiyi bizim havaalanından itibaren Ova, Antakya, Defne, Samandağ, Kırıkhan, İskenderun, Arsuz bölgesi yaşadı ve bunu yaşarken de insanlarımızın birçoğunu kaybettik. Muhtemelen şu anda kayıp sayımız yirmi iki bin civarındadır. otuz bin aşkında e, maalesef depremde yaralanan insan sayımız var ve hala e, enkaz altında çıkartmasını beklediğimiz insanlarımız var. Bunlara baktığımız zaman Hatay'ın hem resmi kurumlarında hem belediyelerinde hem diğer kurum ve kuruluşlarında muhtemelen şu anda ancak sahada yüzde onu çalışabilmekte. Çünkü bir kısmı hayatını kaybetti, bir kısmı hala enkaz altında, bir kısmının çok fazla cenazesi var ve bir kısmı gerçekten sakatlanan, hastalanan ve yaralanan yakınlarının peşinde hastane hastane gezmekte. Tüm bunlara baktığımız zaman yaramızı sarmaya gelen hem devletimizin çeşitli kuruluşları var, AFAD var ve başta e, büyük şehirlerimiz olmak üzere birçok belediyemiz var. Her siyasi partiden belediyelerimiz var, sivil toplum örgütleri var. Gerçekten dayanışma ruhuyla bireysel gelen insanlar var ve Türkiye'den, dünyadan yardım konusunda e, hiçbir şekilde e, imkanlarını esirgemeyen insanlarımız var. Hep şunu söylüyorum ben, insanlarımızı çok kaybettik ama gördük ki insanlık kaybolmamış ve bundan sonraki süreçte de en büyük dayanağımız onlar. İlk günden itibaren gerçekten de herkes gücü nispetinde büyük işler yaptı ve süreç geçtikçe de sıkıntılar, beklentiler, ihtiyaçlar e, modifiye oluyor, değişiyor ama gittikçe de çoğalıyor. Bunu çözebilmek için müthiş bir kurumsal yapı ve kurumsallıkla birlikte eşgüdüm çalışması yapmak lazım. Şu anda hala enkaz altında kalanları çıkartma çalışmaları var, defin işleri var, tedavi işleri var. İşte kışı rahatlıkla çıkarsın diye yardım etmeye çalıştığımız insanlarımız var. Ama bu arada bir de Hatay'ın tekrardan şekillendirilmesi var. Ekrem Başkanım ve buradaki birçok arkadaşımız çok konulara değindi, bunlara da değindi. Ama şu var ki bu şehir, bu şehrin dinamikleriyle birlikte kalkınması lazım. Tekrardan şekillenmesi lazım. Biz tabii ki bunu da çalışıyoruz. Ama tabii ki işte İstanbul Büyükşehir'imiz çalışıyor. Buradaki yarın e, Öğleden sonra odalarımızla buluşacağız. Belediye başkanlarımızın veya gönderecekler arkadaşların desteğini de istiyoruz. Onlarla buluşacağız. Bugün üç dört gündür bunu konuşuyorum. Ee, bakanlık nezdinde bizimle görüşmek istediler. Ee, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı oraya gideceğiz. Ama biz şunu istiyoruz. Bu şehrin kimliğini kaybetmek istemiyoruz. Bu şehrin geleceğini de kaybetmek istemiyoruz. Oldu bitti hiçbir şey istemiyoruz. Mağduruz ama gelecek adına bu mağduriyetimizi bir tarafa koyup herkesle birlikte şehrin geleceğini inşa etmek istiyoruz. Bunu akılla yapmak istiyoruz, bilimle yapmak istiyoruz. Birlikte düşünme, think tank yapma ve birlikte hareket edip birlikte karar vermeyle yapmak istiyoruz. Bir ay sonra olsun, iki ay sonra olsun ama biz sağlıklı adımlar atalım istiyoruz. Tüm bunlarla birlikte şehrin tekrardan yapılanması, programlanması, projelenmesi bir bölü yüz binlikten itibaren ortak akılla yapılmasının sadece bizim şehir değil, bundan sonraki şehirlerimiz için de, yani giren diğer dokuz şehir için de gerekli olduğunu düşünüyoruz.